Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte videolarımın kapak resimlerini nasıl yapıyorum onu gösteriyorum. Hadi videomuza geçelim. Bu şekilde oyundan bir sahne alıyorum. Mesela bu bir önceki videoda Farz Etki videosu izlediniz. Ben de burada Farz Etki'den bir görsel alacağım. Şöyle şu görsel bayağı kaliteli. Böyle tam ekran yapıyorum. Bunu S S alıyorum arkadaşlar. Ardından galeriye geçiyorum. Galeriye geldikten sonra arkadaşlar düzenle kısmına basıyorum. Galerimde düzenle kısmı var. Buradan fotoğrafı kırpıyorum arkadaşlar. Şu U I'ların göz-, gözükmesini istemiyorum. Şöyle kırpıyorum. Burada kapı ikonu gözüküyor. Böyle bitti diyorum. Kaydet diyorum. Ardından tekrar montaj programına dönüyorum. Burayı en sonuna kaydırıyorum genelde. Ardından fotoğrafı buluyorum arkadaşlar. Evet, fotoğrafı buraya ekledim arkadaşlar. Burada tabii ben de Power Director'ın, Director'ın fotoğrafı ilk eklediğimde böyle sinematik modu aktif oluyor. Buradan kapatıyorum. Ardından tekrardan fotoğraf ekleme kısmına geliyorum. Ve buradan, e, indirmiş olduğum Google Play fotoğrafını bul-, bulmaya çalışıyorum. Siz tabi buraları blurlu olarak, blurlu olarak görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Mecburen blurlamak zorundayım. Evet, bunu buraya ekliyorum. Böyle arttırıyorum arkadaşlar. Bunu istediğim bir yere koyuyorum. Mesela şu altlarda genelde güzel oluyor. Zaten sağ tarafta biliyorsunuz YouTube'un süre ikonu oluyor. Şu kadar büyüklük yeter. Ardından Farz Et Ki logosunu buluyorum. Farz Et Ki logomuz nerede? Şöyle kaydırıyorum. Kaydırıyorum. Farz Et Ki logom biraz ilerlerde kalmış arkadaşlar. Evet, Farz Et Ki logomu da bu şekilde getiriyorum. Şu şekilde kaydırıyorum. Google Play'in yanına koyuyorum. Bazen altına koyuyorum Google Play ibaresini ama böyle yanına koyunca daha güzel olduğunu düşündüğüm için genel olarak şöyle yanına durmasını istiyorum. Şu anlık kötü duruyor, farkındayım. Şöyle biraz küçültelim. Google Play şeyini tam ortalı koyarsak güzel olacak ama Power Director'ın şu ızgara mantığı olduğu için zorlanıyorum bazen. Şu anda olduğu gibi.
Şu an güzel durmadı. Biraz yaklaştıralım. Heh. Evet, böyle güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ardından text kısmına gelip buradan yazımı ekliyorum. Buraya videom drift etkinliği olduğu için drift etkinliği yazıyorum. Bazen yan yana yazıyorum, bazen alt alta yazıyorum. Videodan videoya değişiyor. Kalem işaretine basıyorum. Designer kısmına geliyorum. Font kısmına geliyorum. Buradan Flower Sunday fontunu seçiyorum. Color kısmını ayarlıyorum. Beyaz seviyorum ben. Kalınlık veriyorum. Yazıları ortalıyorum. Border'ı siyah yapıyorum. Border iki siyah yapıyorum. Shadow'u siyah yapıp şöyle biraz shadow kalitesini biraz arttırıp şöyle istediğim bir yere ekliyorum. Şöyle köşede dursa bir zararı olmaz ya da ortalayabilirsiniz. Size kalmış ama bence hatta şöyle dursa şöyle daha güzel durur bence. Güzel duruyor. Şu yumuşak G biraz tuhaf olduğu için mecburen G yazacağız. Evet, güzel oldu. Ardından bunun yine tam ekran alıp S S'ini alıyorum arkadaşlar. Ve tekrardan galeriye gidiyorum. Evet, fotoğrafım burada. Tekrardan düzenle kısmına geliyorum. Kırp diyorum ve burayı kırpıyorum arkadaşlar. Şu siyah yerleri kırpıyorum. Evet, bitti diyorum. Ardından ayarla kısmına geliyorum. Galerimde olan bir özellik, doygunluğunu arttırıyorum. Fotoğrafın daha canlı durmasını istiyorum. Ardından buradan keskinlik veriyorum ki fotoğraftaki nesneler daha net seçilsin. Hafif biraz da karan-, karanlıklaştırıyorum. Genelde otuz iki, otuz iki yapıyorum. Şöyle otuz iki ideal oluyor benim için. Hı. Bitti diyorum. İşte arkadaşlar, kaydet dediğimde videolarımın kapak resimlerini bu şekilde yapıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.